Bu videomuzda bayağıdır bahçeye gelmiyorduk çünkü tatile gitmiştik. Bir aylığına falan. Bilmiyorum kaç gündür hatırlamıyorum.
Bir <laughs> ay olmaz da bir 10 gün oldu yani.
Evet. Hatırlamıyorum.
Ertugrul tabi bir aydır buraya gelmiyor çünkü sünnet olmuştu. Daha yeni iyileşti, ayaklandı işte böyle. Bugün de kardeşi sünnet oldu. O da evde yatıyor şimdi. Geldik direkt onu sünnet yapmaya götürdük. Bugün saat 2'de randevumuz vardı. Artık bahçeye gelmeye başladık. Videolarımızı çekmeye devam edeceğiz arkadaşlar. Herkese desteğimizi sürdüreceğiz inşallah. Daha güzel videolarla bundan sonra karşınızda olacağız. Evet Ertugrul.
Arkadaşlar videonun ortalarında, tam videonun ortasında bir şeyler anlatacağım.
<laughs> Ertuğrul'un bir sürprizi var videonun ortasında.
Evet.
Hadi bakalım kuşları nasıl bir göster bakalım ne yapıyorlar. Ertugrul bugün geldi kuşlara, şimdi temizlik yaptık arkadaşlar böyle.
Arkadaşlar yavruların hepsini tanımıyorum. Hepsini unutmuşum.
Yavrular küçüktü, büyümüşler maşallah. Çok yaşa babacığım.
Arkadaşlar mesela nerede o sakar?
Sakarcülük mü?
Şu. Yok burada olabilir.
Nerede sakarcülük?
Bizim sakar işte.
Yemiyor bak bak yemiyor orada bak.
Arkadaşlar şuradaki yem yiyen cülük.
Evet arkadaşlar bu da sakarcülük küçücüktü arkadaşlar bu.
Hatırlıyorsunuz arkadaşlar.
Bizim
Arkadaşlar boyutu bu kadar da size en son gösterdim.
bakıcıların altındaydı, kırmızının altındaydı.
En son gösterdiğimizde size göstermemiştik ama ben en son gördüğümde bu kadardı babayla.
Evet. Ya küçücüktü, büyüdü maşallah. Şimdi kendi yemini kendi yiyor.
Arkadaşlar bir de kuşlar bile bana sünnet hediyesi yapmış.
<laughs> Evet.
Arkadaşlar babama 2 aydır çolak istiyorum, çolak istiyorum, çolak almaya çalış, birinden iste diyordum. Bakın sünnet oldum.
Evet, çolak cülük çıkmış. İkemde iki ayağa çolak bir cülük vermiş.
Sünnet oldum, iyileştim, bir baktım çolak cülük vermiş.
Ertugrul da gerçekten uzun zamandır bütün cülükleri takip ediyordu. Çolak hastası. Çolakları da seviyor bu arada.
Şurada bir çolak vardı ama bunu da yaşatamadım.
Evet. Yaşatamadık ya, o gitti be. Vallahi bakmadılar ona Ertuğrul.
Bir de o şeydi, herhalde aynalı çıkacak.
Aynalı çıkacaktı, evet doğru.
Aynalı çolak.
Evet arkadaşlar kuşlarımızın sağlığı iyi, Allah'a şükürler olsun. Böyle geziyorlar. Yemlerini verdik şimdi, temizlik yaptık biraz yerlere. Sularını verdik.
Evet.
Bir tane de burada çolak cülüğümüz var.
Hı.
Mavili Şami.
Göstereyim mi?
Ne?
Çolaklığını.
Yem yemiş bence, biraz şey olmaz.
Bence.
Su dolu şimdi kursağa.
Evet.
Bir de şurada yumurta yatan var. Onu şimdi birazdan kaldıracağım.
Hı hı. Bakacağız yumurtaya.
3-4 gündür yatıyor. Bir de dolapta bir tane cülüğümüz var da şimdi açmayalım.
Onu görmedim.
İçeri girecek. Buradaki cülüklerimiz de büyüdü arkadaşlar. Bakın böyle yarasanın cülükleri. Bu arada yarasayı kaybettik arkadaşlar. Yarasa biz gitmeden öldü.
O da şeydi.
Bizim Reyhan'ın <coughs> batarlı dediğimiz vardı ya.
Reyhanlıydı ya, bu çılgın Reyhanlıydı. Bu da onun cülü işte. Bir tane de burada var. Şurada yeni yeni iki tane cülümüz var.
Arkadaşlar o yarasayı neden uçurmadığımızı şu an yeni takip edenler de geldi. O neden uçurmadığımızı <coughs> bilmeyenler varsa bazıları biliyor. İlk takip edenler önceden ama yeni takipçiler geldi.
Evet.
Onlar bilmiyor. Yarasa bir şeydi. Bayağı bir kuş bildiğin el bombasıydı.
<laughs>
Babam havaya atmış bir 5-7 kez falan, bir iki kez kapıya çarpmıştı diye hatırlıyorum. Bir kez parlaklığa çarptı.
Evet doğru.
En sonunda da şu arkadaki ağaca çarptı. Kanadını kırdı.
Evet. Kanadını kırdı.
Şu alt şişti şuralar.
Ya kanadını kırmıştı. 2 senedir uçurmuyorduk.
Şişince uçuyor.
Şimdi iki tane cülüğü kaldı elimizde. Kendisi vefat etti. Allah rahmet eylesin.
Kuşlar tüye girmiş.
Kuşlar tüye girdi. Zaten kuşları uçuramıyoruz. Birkaç tane cülüğümüz var. Onlar da gitmeden sökmüştüm zaten. Havada tutuyordum. Artık onları yine ufak ufak kovalayacağız. Bir de arkadan gelen işte iki tane, üç tane daha cülüğümüz var.
Evet.
Onları da yavaş yavaş yerden kaldırıp havada tutacağız arkadaşlar.
Sürprizime geçsem mi?
İstersen sürprizini de anlatabilirsin Ertuğrul.
Arkadaşlar sürprizim şey olacak. Sünnet olmuştum. Anneanneme dedim yatarken.
Evet.
Anneanne ben küçük yarış motorlarından istiyorum dedim. Burada Hollanda'da bir AliExpress'ten Çin'den sipariş ediyorduk.
Evet.
Fiyatı 69 euroydu.
Ya.
Sonra şu an fark ettim ki videolarına baktım. Bir baktım motor bu kadar. Ben dedim daha ayaklarımı kırırım ona otursam.
<laughs> Ufak da ya, doğru.
Daha motora oturamam diyorum. Şöyle bir şey yani. Bu kadar falan.
Küçük. Küçük de ya.
Ben de düşündük ki belki burada Marktplaats var. Oradan 120 euroya bir tane cross motor bulduk. Onu alacağım.
Evet doğru.
Böyle boyutu bu kadar falan. Ve onunla şey yapacağım. Kendi kanalımı açacağım. Kanalın ismini daha bulamadım ama düşünüyorum.
Kanalın ismi daha bulamadık. Düşünüyoruz. Cross motora başlıyoruz hobi olarak.
8 gün sonra başlayacağım ve düşünüyoruz ki haftada bir kez falan belki şu aralarda şey var, bir cross sahası, cross motor, oraya gideceğiz.
İnşallah bakalım. Evet.
Belki çocuk yarışları falan oluyor. Oraya geçeceğim.
Bakalım araştıracağız işte. Bakalım çocuklar için de günler var galiba. Oraya seni kayıt yaptırıp cross motor sürmeyi öğrenmeyi istiyor. 50 cc işte. Herhalde 30-40 kilometre yapıyor yani.
Bilmem de. Ben baktım.
Yalnız burada trafikte sürmek yasak bisiklet yollarında falan.
Evet. Ya arkadaşlar sizden de biri Yani büyükler şu an istiyorsa çocuğunuz falan isterse bir motor.
Evet.
Sonra ama yapmanız gereken bir şey var. Arkadaşlar cross motor alacaksanız yani arazilik motorlardan süspansiyonu.
Evet.
Onlar mesela şey arkadaşlar kendinize ait hiç mesela belediyenin gelmeyeceği bakmayacağı sakin aynı bizim bahçede gibi ben bahçeye kilitleyeceğim burada.
Bakın burada sürmeyi düşünüyor Ertuğrul işte. Burada kilitleyeceğiz. Burada biraz antrenman yapacağız bahçede.
Ya arkadaşlar oranı sürmek için sadece böyle kendine ait bir yer ya da bir saha, çünkü yolda sürmek neden yasak? Çünkü cross motor yani arazilik motor olduğu için onu bir de hızını ayarlamak zor.
Evet.
Yani 50 ile gitmek istesen 70-40'a gider.
<laughs> Aynen doğru.
Zor ayarlaması.
Şeyde de şehir içinde de süremiyorsun. Polis yakalarsa direkt cezası var.
Çünkü yarış motoru scooter o sürülüyor da cross motor farklı.
Aynen doğru. Ya şu kuş niye böyle duruyor Ertuğrul? Bunun kanadı bir yere mi çarptı? Ben onu anlamadım. Yani abrajın yok.
Biz tatildeyken
Öyle geçen gün de aynısını yapıyordu. Ama biraz zorlandı gibi. Az önce uçtu, gördüm uçtu. Evet şuna bir bakalım arkadaşlar. Bakayım ne olacak. Yo iyi maşallah, kanadı sağlam, yok. Sıkıntı yok şükür. Geç oğlum. Geç bakayım.
arkadaşlar bir de o cross motor kanalını
Geç geç. Tüyü de herhalde kanatların tüyünü attı. Kanatları geliyor ondan dolayı, zelfeden dolayı herhalde ağrı yapıyor. Ondan dolayı yapıyor büyük ihtimal. Evet Ertuğrul.
arkadaşlar ve cross motor kanalının ismini 8 gün içinde bulacağım. Çünkü 8 gün sonra adam yazdı sadece 8 güne olur diye tatile girecekmiş. Bize de dedi gelin alın diye. Adam motorun her şeyi sıfırlamış, süspansiyonları.
Evet. Evet.
Öyle biz de alacağız ve beklentimiz 8 gün sonra güzel videolara, yeni bir kanala başlayacağım.
<laughs> Hadi inşallah bakalım. Bakalım daha ne sürprizler çıkacak Ertuğrul senden ya.
Arkadaşlar ilk önce yani 120 euroya bulduk.
Evet.
Ama ilk önce 500 euroya elektrikli bisiklet alacaktım. Pedalsızlardan.
Ya ben onu daha çok duyurdum çünkü okula falan da gitmen için iyi olurdu aslında.
Ama onların da cezası var diye.
<laughs>
Bir de arkadaşlar elektrikli bisikleti ben pedalsız almayı düşünüyordum. Yani motorla aynı olurdu.
Evet doğru.
Sadece motor gibi ayaklıkları var, bir de el gazı var.
Aynen doğru.
Yani motorla onu alsaydım motor olurdu yani aynı olurdu.
Ya doğru. Nasıl peki ondan da artık bakalım haftaya pazarı Allah izin verirse alırsak, adam motoru başkasına vermezse onunla alakalı bir güzel bir video çekeriz yine, tanıtım videosu.
Evet.
Hem yeni kanalını da tanıtmış olursun buradan takipçilerimize.
Evet.
Şimdi kuşlarımıza dönelim bakalım.
Evet arkadaşlar, kuşlarımız iyi. Bak bu da cülüğümüzdü bu da. Bu da maşallah kocaman oldu. Bunun annesini babasını satmıştım. Satmadan önce böyle bir şey yaptı. Bak bu da maşallah, bu da yarasanın cülüğü büyüdü. Bu da Almanya'dan geldi bize hediye. Kuşlarımız iyi. Böyle mansar da burada yatıyor. Arkadaşlar buna böyle çok iyi yani barakamın en iyi kuşunun, kendi gözümde yani favori kuşumun yumurtasını sürdüm bunların altına.
Arkadaşlar bu da küçücük bir şeydi.
İnşallah çıkarsa uçurmayacağım. Bu aynalı da küçücüktü arkadaşlar. Hiç sormayın, bu geçenlerde kaybolmuş.
Kaçmış gitmiş ya.
Kaçmış, buradan tellerin arasından çıkmış.
Arkadaşlar boyutuna bak, boyutuna.
2 gün sonra gelmiş.
Bu boyutla kaçmış gitmiş arkadaşlar.
Maşallah bakın arkadaşlar 2 gün sonra gelmiş.
Ama küçücük yani.
Ya.
Çok hareketli. Ya atmaca da alabilirdi o taraflara gitse. Çünkü
Atmaca da alırdı oğlum. Baksana burada zaten
yuva var o taraflarda.
Gökdağ'ın bu arka tarafta arkadaşlar havaalanının yanında bir ABN AMRO bankanın bir büyük binası var.
Atmaca
Bu arka taraflarda.
orada besliyorlar.
Orada devlet onlar için yuva yapmış.
Binanın en üst katına.
Binanın en üst tepesinde yani.
Yan tarafa koymuşlar.
Onlar da canlı izleyebiliyorsun internetten. Bir ara onu da paylaşacağım zaten.
Evet.
Geliyorlar işte burada güvercinlere saldırıyorlar.
Paylaşacaktık ama
Farelere saldırıyorlar bilmem ne.
paylaşacaktık biz ama baktık kuş gelmedi oradan.
Ne kuş yoktu. Yavrular da büyümüş artık. Yavru sezonu bitti onların.
Yavruları biz bir yıl önce falan bu kadar bir şeylerdi. Bayağı büyümüşlerdi şimdi.
Ya küçüktü ya. Ya küçüktü o zaman dediğin gibi doğru.
Ama herhalde
Evet Ertuğrul arkadaşlar bugün bahçeyi biraz biçti şu tarafları. Buraları da ben biçtim. Çok uzamıştı. Bakın arkadaşlar çok uzamış.
daha beter uzamıştı hatta oradan.
Çiçekler boğulmuştu. Bir de gerçekten arkadaşlar yani bakın rüzgar var şu an. Hollanda'da son 1,5-2 ayda şu 2 gündür hava güzel arkadaşlar. Onun dışında her gün yağmur fırtına, yağmur fırtına. Yani 2 gün önce yine yağmur vardı. Fırtına vardı arkadaşlar burada.
Bir ay önce de şeydi. Ağaçlar kırıldı bizim evin orada.
Ya 1-1,5 ay önce doğru büyük bir fırtına çıktı.
Hatta şurada bizim bahçenin girişinde falan orada ağaç kökünden çıkmış.
Bahçenin girişinde de büyük bir ağaç devrilmiş. Büyük bir ağaç gerçekten devrilmişti arkadaşlar.
Kökünden çıkmıştı bildiğin. Kök yok.
Gerçekten devrilmişti ya. Evet arkadaşlar uzun zamandır video çekmiyorduk. Bu videomuzun da sonuna geldik.
Evet.
İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Görüşmek üzere.
Bay bay.
Bay bay.